Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünün olayı sanayi günlükleri. Bakalım sanayide bizi ne gibi maceralar bekliyor. Bunların hepsini video kaydı alacağım. Ve bunu sonrasında sizlere paylaşacağım. Evet, çocuklar ne durumda? Hazırlandım bir bakalım. Bugün ön kamerayla çekeceğim bu şekilde telefonu. Nasıl? Hı? Ne oldu aşkım, hazır mıyız? Herkese merhaba arkadaşlar diyebilirsin. Aha, okey. <laughs> Herkese merhaba deyin. Herkese merhaba kızım de. Hadi. Kızım. Kızım. Ne? Kızım benim. <laughs> Tolga var bu arada, benim arkadaşım. Sanayinin o gideceğimiz yerde çalışıyor. Benim çocukluktan beri arkadaşım Tolga. Ee, bu arada sanayiye gidiyorsanız kesinlikle tanıdığınız olsun. <laughs> Tanıdığınız olmayan yere gitmeyin. Her neyse, Tolga var. Tolga'nın yanına gideceğiz. Tolga benim arabama ne yapılması gerek? Ee, bunları bakacak önce. Ee, arabayı böyle kaldıracağız lifte. Sorunları, bir de bakımı yapılacak. Ee, hem ben bunları video kaydına alacağım. Belki yani Tolga bize birkaç e, fikir, yani bilgi verir. E, arabasını tamire, tamire götürmek isteyen, bu videoyu izleyen insanlar olursa e, yani bir bilir kişi ağzından e, birkaç sohbet edelim Tolga ile. Geçenki Ahmet videosu gibi. <laughs> O şekilde ben videonun açılışını yaptım. Şimdi kapatıyorum. E, yola çıkacağız. Çocukları falan hazırlayacağız. Sonra tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, Tolga benim çocukluk arkadaşım. Biz e, ilkokuldan ne zaman iki bin
Tabii ilkokuldan iki bin
yedi falan, iki bin, iki bin yedi altı o zamandan beri, yani çok tabii samimiyetimiz böyle her gün görüşmüyorduk ama her zaman e, takipleşiyorduk Instagram'dan ve gönüllerimiz her zaman bir.
altı, yedi aynen.
Ben Tolga'yı on yıl sonra da görsem Tolga'ya gene sarılacağım.
Aynen.
Yani hep aynı yani. Tolga çünkü çocukluğumuz geçti.
Her zamanki gibi.
<laughs>
Zamanlar değişmiyor.
Tolga e, Honda özel serviste çalışıyor.
Evet.
Sen ne iş yapıyordun kanka burada?
Yedek parça muhasebedeyim burada.
Yedek parça ve muhasebe. E, işte aracımı ben oraya gittim. Bizim aracımıza Nissan. E, kendisi normalde Honda'ya bakıyormuş ama bizim aracımıza e, tanıdığı çocuk.
Evet. Bunu da artık Honda olarak kabul ettik yani.
Aynen, Honda olarak bunu bünyesine aldı. Aracımıza e, bakacak. İşte e, bakımını yapacak.
Genel kontrol yapacağız. Bakımını yapacağız.
Aynen. Aynen. Genel kontrolünü. Ben sana, evet.
Şikayetlerimiz var. Şikayetlerimizi gidereceğiz.
Ben sana şikayetlerimi söyledim.
Aynen.
E, sen onları zaten biliyorsun.
Evet. Ona göre bir kayıt oluşturup genel bir check-up yapacağız araca.
Yapacaksın. Tamam. Ben sana o zaman birkaç soru sorayım. Hani bu iştesin ya.
Tabii.
E, bu şey, şeyini cevapla. Belki izleyenlerimiz e, merak eder.
Tabii merak ettikleri şeyler vardı.
Ha, aynen. Bu sorulardan belki merak eden olur.
Tabii.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Şimdi bu işe e, ben çok farklı bir sektörden geldim. Bu işi şu an aktif olarak e, altıncı yılını doldurdum. Önce Volkswagen yedek parçasındaydım.
altı yıl oldu.
Daha sonra buraya geldim. Burada sadece yedek parça değil, genel olarak bütün arabanın e, teknik ve mekanik olarak arıza tespitini yapıp e, ihtiyacı olan parçaları aşağıya veriyoruz. Ona göre ustalarımıza işlemi hazırlayıp neler yapılması gerektiğini söylüyoruz.
Senin görevin bu.
Benim görevim bu burada.
Anladım. Peki sen bu hani araç tamir işine nasıl hani araba işine nasıl girdin? Hikayen ne senin?
Ya aslında bir arkadaşımın tavsiyesiyle e, onun işte işten ayrılıp askere gitmesinden dolayı ben onun yerine yardımcı olarak geldim.
Ben hadi ya.
Ama o askerden geldi.
<laughs>
E, bu işe devam etmek istemedi. Ben onun yerine kaldım. Normalde o geldi, ben ayrılacaktım buradan. Ama e, geldi.
Geldi mi? Geldi. <laughs> Geldi.
Ve ben burada kaldım. Sen burada kal, ben gidiyorum dedi. <laughs> O şekilde giriş yaptım.
İyi olmuş. Aynen. Biraz farklı bir giriş olmuş ama aynen.
Farklı bir
Aynen. Ee, hangi markayla uğraşıyorsun en çok?
marka olarak sadece Honda burası.
Honda.
Honda özel servis.
Evet, aynen.
Sadece Honda yapıyoruz. İşte senin gibi egzoz akrabamız, arkadaşımız gelirse Nissan, Toyota'da bakmaya çalışıyoruz.
Peki bir ilk araba geldiğinde o arabaya ilk baktığın şey ne?
İlk baktığımız şey e, yani genel olarak genelde ilk müşterinin şikayetine odaklanıyoruz. Ama onun haricinde e, şikayet haricinde işte aydınlatmasına, aküsüne, balatasına, ön camı, süspansiyona genel olarak ilk önce elzem olan yağ, yağ filtresi, hava polen filtresi. Ve genel olarak genelde de en çok işte balatalarımız çok değişiyor. Bunlar hep sürekli kullanılan malzeme olduğu için daha çok sık olarak bunlar değişiyor.
Mazot filtresini e, on binde bir değiştirmek gerekiyor mu?
Şöyle on bin değil, arabadan araba değişir. Genelde bizim Honda'larda üç bakımda bir değişiyor dizellerde yakıt filtresi.
Evet.
Ama Nissan'larda da ortalama gene üç bakımdan üç bakıma, yani otuz binden otuz bine değişmesinde fayda var.
Onda da aynen bana söylemiştin. Evet. Anladım. Peki mazot filtresi değişmezse ne gibi bir sorun olur? Mesela nasıl bir sıkıntı karşılaşırız ki mazot?
Yani yakıtta performansta bir düşüş olabilir.
Aa.
Ee, onun haricinde arızalar yaşatabilir. Seni yolda giderken arızalanması yapabilir.
Hmm.
Olur olmadık yerde problemler yaşatabilir yani. O yüzden periyoduna uymamız gerekiyor.
Tamam. Kesinlikle. Doğru. Önemli bir çekiç dediği zaman evet.
Kesin, kesinlikle. Ve dizel yani.
Evet, güzel.
Performans.
Ya şunu söyleyeyim. Hangi ses çok önemli bir şey arz eder? Yani bir tarif etme şansın var mı sesi?
Şimdi genelde arabalarda en çok duydukları ses e, işte kayış sesleri oluyor mesela.
Kayış sesi.
Kayış, cayırtı cayırtı gibi.
Aa, bu arada kayış sesi bende oldu. İki gündür oldu. Onu ben sana, evet.
Öyle mi?
Onu unuttum söylemeyi.
Havadan kaynaklı olabilir, kayışın zamanı gelmiş olabilir, çatlak olabilir.
Sen kayışına bak o zaman.
Zaten biz bu bakımda onun genel kontrolünü yapacak olduğumuz için kayışına da bakacağız.
Hı. Tamam, okey. Onu ben sana bak iyi şey yok, kayış muhabbeti.
Aynen. Denk geldi.
Tamam. Ee, bu soruları şey e, Tolga'ya bu soruları sordum, tamam mı?
Evet.
<laughs> Aramızda samimiyet de var biraz.
Artı bir bilgi daha <laughs> yüklendi.
<laughs> Okey. Tamam biz e, gidiyoruz kanka.
Tamam kardeşim.
E, haberleşiriz. Ha, aynen araşırız.
Tamam, bitince alo diyeceğim sana.
Aynen.
Ekstra bir şey çıkarsa da sana haber ederim.
Tamam tamam. Evet. Şu anda Erasta'ya geldik. Sanayiden Erasta'ya kadar yürüdük. <laughs> Güzel oldu.
Arabamızın ön düzeni baya baya bozulmuş. Amortisörler kadar değişecek. Yani akşama falan biter dedi Tolga. Ee, demin telefonla görüştüm kendisiyle. Biz de şu an Erasta'ya geldik. Erasta'da kahve falan içeceğiz A V M'de. Biraz dolaşırız. Sonra zaman geçireceğiz işte ya. Araba bitmezse de taksiyle eve gideceğiz yani bu şekilde hallolacak. Ama arabanın bir an önce tabii yapılacak her türlü ne olursa olsun arabanın tamiratı gerçekleşecek. Onu bekleyeceğiz. Saat üçte de çiçek siparişimiz var. <laughs> Şu an saat kaç bu arada? Bakalım. Kaç şu an?
On bir.
on bir. on bir saat on beş dört saatimiz var çiçek siparişimiz için. dört saate büyük ihtimal bizim iş hallolmaz. Kahve dünyasında kahvaltı yapacağız. Daha hiç kahvaltı yapmadık sabahtan beri bu arada. Saat de şu an on bir otuz. Tolga ile görüştüm. Ee, ön iki amortisör değişecekmiş. Yani bayağı ön iki amortisör gitmiş. Yani benim dediğim kadar varmış. Z-Rod falan hepsi bitmiş yani. Bayağı bayağı arabanın ön düzeni komple değişiyor. Ee, biz döşeme altına bir sene oldu taşınalı. Yani araba bir senede bu hale geldi. O kadar çok bozuk ki Antalya döşeme altında oturan ve bu, bu videoyu izleyen eminim insan olur. <laughs> Yani ne demek istediğimi anlar onlar da. Her neyse yani arabamızın ön düzeni falan komple değişiyor. Amortisörler, e, Z-Rod'lar, işte falanlar filanlar. Bana liste atacak Tolga. E, güzel de bir fiyat sağ olsun, uygun bir fiyata yardımcı olacak. Her neyse bize geldik şu an kahve dünyasında işte kahvaltımızı, kahvemizi bu şekilde yapacağız. Ee, bir taraftan da video editi yapıyorum. Yeni videolar yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, okey, kahvaltımızı yapalım o zaman biz. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda kahve dünyasından kalktık. Eve gitmemiz lazım, siparişimiz var. Otobüse bineceğiz. Döşeme altına Erasa'dan otobüse gidiyoruz. Bakalım. Otobüse bindik vallahi son anda.
Şu şeye koysana.
Son anda yetiştik. Yani şey bir de Tomalar Mahallesi yazıyor. Bizim evin önüne gidiyor bu direkt.
Evet, o işte gidiyor bizim evimiz.
Ben de geçen gördüm ya, beş yüz altı yazıyordu.
Çünkü D C Migros'ta iniyoruz.
Evet, yürümemiz gerekiyordu.
Evet. Sen sor aşkım.
Ben bir sorayım, kredi kartı geçiyor mu?
Otobüsten indik şu an. otuz dakika sürdü değil mi?
Evet.
Çok güzeldi bence.
Erasta'dan.
Ve bomboş bir otobüstü. Yani hiç şey zorlanmadık.
Evet.
Çok da rahat geldik. Yani direkt dümdüz bizim eve geldi ya. İnanılmaz, çok rahattı yani. Ben bu kadar rahat olacağını düşünmüyordum. Döşemealtı Antalya'nın şeyi yani şehrin dışında biraz bayağı. O yüzden çok, otobüs çok dolu olmuyor. Çok burada oturan olmadığı için. Evimiz de şurada. Geldik. <laughs> Okey. Şimdi çocukları hazırlayacağız. Motorla ben siparişe gideceğim.
Hı hı.
Aynen. O zaman sen evde kalacaksın. Araba inşallah akşama biter ya.
Evet.
Bu arada şu Döşemealtı'nın yolunu çeker misin şurayı? Bak. Her yer böyle.
Evet.
Şu an hani eve gelirken her gün bu çukurlardan geçiyoruz yani. O yüzden araba şey olmuş artık. Amortisörler falan bozulmuş. Yani biz bunu fark ettik. O yüzden bakıma verdik zaten. Evet. Çilingir sofrası <laughs> yaptık. Yerde zeytin çekirdekleri. Hangisini yiyeceksin sen?
Fark etmez.
Tamam, ben şunu yiyeyim o zaman, sen büyüğü ye. Evet, bu şekilde. Acıktık çok değil mi? Sanayiden geldik. Çiçek götürdüm. Sonra geldim, çok acıktım yani motorla. Hı hı.
Ay, evet aşkım.
Nasıl elliyorsun aşkım, bak bak.
Evet bak ona da bakıyor yani izleyerek yapıyor.
Evet. Evet. Elliyorsun aşkım.
Evet. Şey yani ilgileniyor değil mi?
Evet.
Merak ediyor. <gasps> Kulağına.
Bu kulağını çekme. Kızım.
Ya çok güzel yakaladık.
Bu arada Diora Naomi ile ilgileniyor. Ama Naomi hiç daha ilgilenmiyor onunla.
Evet. Evet.
Naomi hiç daha... Baksana aşkım nasıl ilgileniyor.
Hmm.
Bak. Hmm.
Diora bu senin kardeşin değil mi?
Ay.
Ne güzel. Ay, приветики.
Hı hı. Biz de işte yemek yiyoruz. Yer sofrası, çilingir sofrası. Biraz karnımızı doyuralım, sonra arabayı almaya gideceğiz. Evet. Şu anda arabamızın hazır olduğunu öğrendik. Almaya gideceğiz. Otobüs bekliyoruz. Bakalım. Tekrardan otobüse binip sanayiye gideceğiz. Sonra arabamızı alacağız inşallah. Alalım artık ya. Özledik değil mi arabayı? Aa, geliyor otobüs.
Ha geliyor aşkım, ona el salla.
Evet, otobüsten indik. Şimdi arabamızı almaya gideceğiz. Tolga bizi arabayla alacak aşkım. Geldi hatta şu an karşıda bizi bekliyor. Ya Tolga var ya, Allah razı olsun senden be kardeşim. Vallahi var ya. Ya ya canını yerim senin ya.
Sana yapmayacağım da şunu yap. Yok yok.
Hoş bulduk lan lan.
Kanal.
İyi hallettiniz.
Hadi aşkım.
Tamam.
Merhaba.
Ee, bebekleri koyalım biz.
Merhaba.
Abi Nissancı'ya götürdüm. Abi arızalanmasın söndürür müsün diye. Adam bu en full paketmiş ya dedi. altı ileri oluyor bunlar dedi. Ben altıyı görene kadar daha şey yapmamıştım aslında.
Evet.
Çok güzel hemen değiştirdim.
Evet.
bir beş tutuluyormuş zaten bu.
bir beş. En, en iyi tutulan kasası bu.
Bu dedi, hiç dedi masraf olmaz dedi. bir altısından dedi taş dedi.
Evet. Hiç mi?
bir altı çok sorunluymuş.
Çok ya- yakıyor bir de.
Hani sorunluymuş. Motor sorunluymuş, şanzıman sorunluymuş. Otomatik çok sıkıntılı bir altısını dedi.
Evet.
Alacaksan bir beş otomatik alabilirsin dedi.
Evet.
Sordum da nasıl abi bunlar iyi mi diye. Biz de böyle bir şey istiyoruz da.
Vallahi inanılmaz bir araba. Ben çok memnunum.
Abi
Bir şikayet bak, sadece yağını değiştiriyorum Tolga. Ha işte bunlar da mecbur yapacaksın ön düzeni.
çok iyi.
Hani sonuçta çukura giriyorsun.
Kanka biniyorsun. Aynen biniyorsun abi.
Anladın?
Çok çocuklar var, hanım var.
Biniyorsun yani. Tabii kanka, yaptığımız kilometrenin haddi hesabı yok kanka. Bir buçuk senede yüz bin kilometre yapmış.
Zaten üzerinden söktüğümüz salıncaklar falan yani orijinal gibiydi ya.
Evet.
Belki hiç değişmemiş olabilir.
Hiç değişmemiş de olabilir.
Aynen. Uçları falan çatlamış, kopmuş, onlar ses yapıyor yani.
Evet. Ama Tolga pamuk gibi olmuştu.
O iyi oldu ya.
Vallahi araba pamuk.
Yani bindiğinde de bir şey yoktu ama sağ taraftan çok lakırtı lokurtu geliyor.
Lukur lukur geliyordu. Bak şu an hiç yok. Ses yok. Direksiyonda hissediyordu şunları.
Zero, Zerotlar boşluk yapmış. Burçlar patlamış. Rotillerin ikisinde boşluk vardı. Bayağıdır hani şey olmamış. Buradan sağa girebilir misin? Hemen şu bayanın arkasında. Motorunu komple temizledim dayı.
Harika.
Gayet iyi oldu.
Şeye e, hortum yağ muhabbetine baktınız mı? Baktınız mı?
Kanka ona baktık, kaçak falan yok ya. Çok hafif orta kısmında bir yağ terlemesi var ama dizellerin hepsinde var o yani.
Terleme var. Hmm.
Ama o duman olayını göremedik yani.
Değil mi?
Kayış olayını nasıl pas ettim değil mi? Tam seni aradım. Sen telefon açtın, ben hemen kapattım.
O ses değil mi?
Neden biliyor musun?
Evet.
Vırık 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 diye bir ses geldi.
Evet. Sonra gitti.
Dedim ki hani farklı bir şey çıkar, çocuğu boşa çağırmayayım dedim. De- devam et. Düz gidiyoruz. Hemen kapattım geriye. Abi dedim bir sıkıntım var. Yok dedi, kayış tarafından bir ses geldi dedi. Ondan sonra bir daha bak. Ben de cam suyunu dolduruyordum. Ustaya yardım edin dedim.
Hı hı.
Yani arabayı inceleyeyim diye.
Hı hı.
Devam ediyoruz düz yolun sonuna kadar.
Hı
Cam suyunu doldururken biraz dışına taştı.
hı.
Cam suyu da biraz yağlı ya.
Ha, oraya gitmiş olabilir.
Acaba o mu dedim ben.
O da olabilir.
Usta dedi ki cam suyunu damlattın ya herhalde o yaptı dedi. Yoksa dedi kayış yeni dedi.
Ya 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 evet, yeni değiştirdik, çok değil.
Çatlak yok dedi. Abi kayış yeni yani.
Yeni.
İnatla baktım hani kayıştan ses geliyor dedi ya, ondan dolayı.
Ha, yeni yeni. Kayışı ben yeni değiştirdim.
Balatalar yeni.
Yeni.
Sıfır yani.
Sıfır.
Sola dönebilirsin kanka burada.
Arabamızı sağ salim aldık. Her şey çok güzel. Yani baya baya çocuk çok uğraşmış ya. Ya Tolga, Allah razı olsun senden kardeşim. Bak yemin ediyorum. Yani seni tanıdığım için çok mutluyum. Bak kesinlikle yani. Böyle bir insan benim hayatımda var. Ben çok şanslıyım yani. Allah razı olsun.
Yani Tolga arabanın başında durmuş. Kızım, kızım tamam tamam hadi uyu bak. Arabayı sürüyorum şu an. Tamam kızım tamam. Arabamız çok güzel. Her şey düzelmiş. Yani cidden bak çukurlara girdiğim zaman artık hissetmiyorum yani. Böyle eskiden yani şu tamam bitmiştik yani, anladın mı? Her şey ön düzeni ko- komple değişmiş. Ön düzeni komple değişmiş. Arabayı tertemiz yapmış çocuk. Allah razı olsun. Şimdi evimize gidiyoruz. Çocuklar da çok huzursuzlandı. İnanılmaz ağlamaya başladılar. Artık onlar da çok yoruldu çünkü tüm gün işte sanayi, işte arabayı verdik.
Evet.
Normalde tabii böyle bir şey alışkın değiller bu çocuklar da. Ne yapsınlar yani? Uykusuzluk falan filan. Normalde e, dışarı çıktığımızda maksimum arabada uyuyorlardı. İşte bugün öyle bir şeyleri olmadı. Zamanları olmadı yani böyle e, uyuma küçük yani minik uy- uyuşlar olmadı. Onlar çok uykusuz. Eve gidince hemen onları aşkım uyutalım.
Duş.
Duş sonra aynen. Tamam biz eve gidelim o zaman.
Tamam.
Ee, videoyu kapatayım ben burada bu arada değil mi artık? Yani günümüzü bitirdik.
Hı hı.
Sabah çıktık, sanayi arabaya verdik. Oradan kahve, Eras'ta falan filan derken arabamızı aldık. Şimdi gidiyoruz evimize. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zamanınızı videomu izlemeye ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Videoya like e, atarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah diyelim. Allah'a ısmarladık.
Evet.